Topraksız tarım denince akla tek bir sistem gelmesin. Aslında bu üretim modeli, farklı ihtiyaçlara ve ölçeklere göre birçok yöntemi içinde barındırıyor. Kimi sistem küçük bir ev serasında birkaç marul yetiştirmek için idealdir. Kimisi ise tonlarca ürünü kontrollü biçimde üretmek isteyen büyük işletmeler için tasarlanmıştır. Peki bu sistemler tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin adım adım bakalım. İlk olarak en yaygın yöntemle başlayalım. NFT sistemi, yani Nutrient Film Technique. Bu sistemde besin çözeltisi, çok ince bir tabaka halinde bitki köklerinin altından sürekli dolaşır. Kökler hem oksijen alır hem de ihtiyaç duyduğu besinleri doğrudan bu film tabakasından çeker. NFT sisteminin en büyük avantajı, suyun geri dönüştürülmesidir. Bu sayede hem su hem de besin kaybı minimuma iner. Ayrıca hareketli su, kökleri sürekli oksijenle temas halinde tuttuğu için bitki gelişimi son derece hızlı olur. Marul, fesleğen, ıspanak gibi yapraklı sebzeler için en verimli sistemlerden biridir. Bir diğer yöntem ise DWC, yani Deep Water Culture, Türkçesiyle derin su kültürü. Burada bitki kökleri sürekli olarak oksijen verilmiş bir besin çözeltisine daldırılır. Sistemin merkezinde hava pompaları vardır. Bu pompalar sayesinde kökler hem besin alır hem de boğulmadan gelişir. Ev tipi üretimler için oldukça uygundur çünkü kurulumu kolaydır, maliyeti düşüktür ve elektrik dışında fazla bir ekipman gerekmez. Ancak su sıcaklığı iyi kontrol edilmezse kök çürümesi riski oluşabilir. Bu yüzden dikkatli izleme gerekir. Şimdi biraz daha ileri teknolojiye geçelim. Aeroponik sistem. Bu yöntemde bitki kökleri havada asılı kalır ve özel püskürtücüler aracılığıyla besin çözeltisi sis şeklinde köklere uygulanır. Yani bitki toprağa ya da suya temas etmeden büyür. Bu sistem NASA tarafından uzay tarımı deneylerinde bile kullanılmıştır. Aeroponik sistemin en büyük avantajı, oksijenin maksimum düzeyde sağlanmasıdır. Büyüme hızı diğer sistemlere göre %20'ye kadar daha fazladır. Ancak kurulum ve bakım maliyeti yüksektir. Bu yüzden genellikle profesyonel üreticiler tercih eder. Bir başka popüler sistem ise substrat kültürü, yani kokopit, perlit, volkanik taş gibi besinsiz malzemelerin kullanıldığı yöntem. Bu sistemde bitki kökleri toprağa benzer ama besinsiz bir ortamda tutunur. Besin ihtiyacı ise verilen sıvı çözeltiden karşılanır. Toprak hissi verdiği için üreticilerin sisteme uyum sağlaması daha kolaydır. Domates, çilek ve biber gibi meyve veren türlerde yaygın şekilde tercih edilir. Tabii hangi sistemin en iyi olduğu sorusu tamamen hedefe bağlıdır. Küçük ölçekli hobi üreticileri için DWC ya da NFT sistemleri idealdir. Büyük ölçekli ticari üretimlerde ise substrat kültürü veya aeroponik sistem tercih edilir. Önemli olan, üretim amacına uygun bir denge kurabilmektir. Tüm bu sistemlerin ortak noktası, doğayı taklit ederken verimliliği artırmalarıdır. Yani bitkiyi strese sokmadan, kontrollü bir ortamda optimum büyüme sağlamak.
Gelecek yıllarda bu sistemlerin otomasyonla birleşmesi, sensör destekli üretim ve yapay zeka kontrolüyle daha da verimli hale gelmesi bekleniyor. Topraksız tarım artık sadece bir alternatif değil, tarımın dijital dönüşümünün tam merkezinde yer alıyor. Bir sonraki bölümde bu sistemlerde hangi bitkilerin daha verimli yetiştirilebileceğini ve hangi türlerin en karlı yatırım fırsatlarını sunduğunu konuşacağız.